Şu nazikliğe bak.
Kaburga.
Şu nazikliğe bakar mısın ya?
Oo.
Maşallah maşallah maşallah. Yani et şöyle kendi kendine dağılıyor. Anlatmama gerek yok.
İncik.
Kuzu inciğimiz şöyle. Maşallah maşallah maşallah.
Oo.
Bırakmayalım dağılır. Yazıktır ete. Şu içindeki damar damar yağı görüyorsunuz değil mi?
Gel. Etlerin şahı.
En güzel hali ve en güzel ellerden çıkan et.
Alacakaya mermeri.
Bizim her günümüz böyle geçiyor. Şimdi bu bifteği kesmek ayrı bir sanattır.
Evet.
Ve bunu çanağa dizmek ise ayrı bambaşka bir sanattır.
Buradan.
Anlatmaya gerek yok.
Sanat.
Biraz pul biberimizi sepiyoruz. Olmazsa olmazımız dağ kekiği.
Oo.
Bol bir kekik ister bu yemek.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Biz bu işi gerçekten yapıyoruz. Çünkü aşkla yapıyoruz, severek yapıyoruz ve bu yemeği yaptığımız zaman sanki bu yemeği akşam biz kendimiz yiyecekmiş gibi yapıyoruz.
Aşkla yapıyoruz.
Tuzuna dikkat ediyoruz, pul biberine dikkat ediyoruz. En güzel dağ kekiğimizi alıyoruz. O kekiğimizi güzelce öğütüyoruz. Normalde kekikler dediğiniz biraz çubuklu olur ama bizim kekiklerimiz görüyorsunuz. Bizim olmazsa olmazı tereyağıdır.
Buna kuyruk koymadık. Neden?
Şöyle söyleyeyim, biftek kuyruk yağını pek fazla sevmez.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Şu yemeğin güzelliğini görüyorsunuz. Güzelce yağlı kağıtla kapatıyoruz. Folyo ciddi anlamda zarar veriyor.
Tabii tabii.
Folyo yemeğe temas etmiyor. Temas etmediği için de insan sağlığı bizim için her şeyden önemlidir.
Fırına gönderiyoruz.
dört buçuk beş saat istiyor bu yemeğimiz. Hangi güzel yemekten başlayacağımızı şaşırdık. Bu malum palu tavamız görüyorsunuz. Şöyle etleri lime lime oluyor. Görüyor musunuz? Sanki böyle tandırda pişmiş gibi.
Lokum gibi.
Şu yağlı kısmı. Bunun lezzeti hiçbir şeyde yoktur. Abi şu da öğlelen hazırladığımız dana antrikot. Görüyorsun. Şöyle. Of of of. Maşallah maşallah. Şu içindeki damar damar yağı görüyorsunuz değil mi?
Gerçekten maşallah. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun yiyen müşterilerimize. Olmazsa olmazı içerisinde kuzu inciğimiz.
İncik.
Şöyle. Maşallah maşallah maşallah.
Oo.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.